Arkadaşlar bugün kankamı trolleyeceğim. Ondan dolayı onunla bir hileli şey açtım. Şimdi hadi başlayalım. Bana en son bir şaka yapmıştı. Ondan dolayı bunu yapmak istedim. Arkadaşlar hile bu. Bunu bastığımızda şöyle bir şey oluyor. Bir dakika, birazcık bir şey yapalım. Birazcık oynayalım. Arkadaşlar biraz tek atalım. Biraz korksun. Bekle sen bekle. <laughs> Tek ya.
Bir dakika arkadaşlar, arkadaşım arıyor. Efendim Emre?
Oğlum nesin sen oğlum, hile misin lan?
Ne?
Aga hile mi var lan modda, ne tek atıyor?
Yo.
Oha oğlum kaç ES bu?
Hile yok ki.
Aynen.
İstersen videoyu izle.
İzleyeceğim. O ne lan, top attı. Tam düştü. Oğlum hile mi var lan sende?
Vallahi yok.
Tövbe bismillah, bir şey çıkmasın. Tövbe bismillah. Aa bir şey buldu lan. Arkamdan bir şey geldi. Oha! Aga hile nerede? Hile yok ki. Bir dakika. Oo yanıyor. <laughs> Göster kafanı.
Gösterdim.
Aa, oh, ah, çok korktum. Oğlum bir an arkamdaydın, nereye gittin? Lan teleport oldum. Ya düştüm ya. Ah. Oğlum hileli değil. Ya hileli bu ya. Ne? He yanıyor. Lan nasıl yandım oğlum ben? Yakma beni. Ne atacak Allah bilir. Bomba mı?
Dur dur bak bir şey söyleyeceğim. Dur dur vurma vurma. Vurma vurma.
He.
Gelsene bak.
Ay.
<laughs> Nükleer bomba.
Lan ne oldu? Oha.
<laughs>
Aga bana nükleer atıyor. Lan lan lan.
Kaç es attım?
Lan bir yere geldim yine. Lan. Nasıl öldü lan bu? Oğlum kendini lan lan oha.
Oğlum kendimi yaktım senin yüzünden.
Nasıl lan öldün? Oğlum ölüyor lan bu. He kendini yakıyor enayi. Oha. Yavaş vur.
Tamam.
Ya <laughs> oğlum arkadan geldi. Göster kafanı. Çok şükür. Allah'ım yarabbim. Dürbün de yok. Bomba mı?
Yok yok bomba değil. Merak etme.
O ne lan? Ne atıyorsun lan bana? Oha. Oy, ne yaptım lan? Bu ne lan?
Selamünaleyküm.
Bu ne? Heh, vurdum.
O ne? Ben de bilmiyorum. O ne?
Siyah geldi yanıma.
Ne? Ne silahı oğlum?
Siyah. Minigunner geldi oğlum. Dalga mı geçiyorsun?
Ne alaka?
Yok ya yine buraya gel. Oğlum oyun bug'ı mı lan bu, hile mi?
<laughs> Vallahi hile yok.
Ben de TP olacağım. Dur bekle. Şurada bir yerde TP yeri var. Yokmuş, Allah kahretsin, kaç. Hoppa. Zıpla dön. O ne lan? Oo, kafana füze gel.
<laughs>
Burada TP yeri varmış. Oha, tek atıyor aga. Kaç yesi? Dur ben bir daha TP yerine atlayayım. Lan oha! Yine TP oldum. Aha aldım.
Ya of ya.
Aldım da aldım.
Bak bak şu an ben buradayım ya. Bir bak bana.
Hı? Bakıyorum.
Şu an ben buradayım ya.
Hı?
Bak bak bak.
Bakıyorum.
Bak.
Lan! O ne? Nasıl gidiyorsun?
Hı?
Nasıl gidiyorsun?
Az önce sen de yaptın ya.
Senin orada mı? Bak benim burada atlayınca. Kar 98 var sende, bende Groza var. Ah. Adam HS atıyor ya. Aha vurdum. Ben bir de şuraya atlayayım. Bam.
Öf ya.
Bekle. Lan yanıyorum. Ya aga burası burada yanıyorum. Yanıyorum. Aa senin arkana füze düşüyor.
Ne füzesi oğlum?
Bu ne?
Ben de bilmiyorum ne o?
Bomba geldi lan.
Ne bombası oğlum?
Lan.
O ne?
Oo füze geldi. Ah. Oğlum bu oyunda bug var.
Ne füzesi oğlum? Vallahi yok.
Ben kaçar, ben kaçar. Oh. O ne lan AMR? Ben kaçayım. Vuramaz. Ah. <laughs> Oğlum otomatik nişan mı var oyunda? Hile misin lan? Aha.
Kaç yıllık arkadaşınım. Sana niye ben hile kullanayım? Sana karşı.
Niye kullanmıyorsun? Abo! Eğimler Paris Saint Germain. Dur reload atıyorum.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Oh!
Çaktırmayın arkadaşlar.
Konuşsana lan, ne oluyor? Lan! O ne? Oha!
Uy, kafası gitti.
O ne lan elindeki?
Bak böyle bir şey.
Atma. İstemiyorum.
Bak böyle bir şey.
Bu ne oğlum? Beni bomba lan. Bomba attım.
Ne bombası oğlum?
Sana bomba at.
Ne bombası?
Lan mavi bir şey çıkıyor. İnşallah inşallah lan füze bu ne lan? Silah tara. Silah çıkıyor. Öldürecek beni. Vursana şu silah.
Sen niye bana sıkıyorsun? Ben de sana sıkıyorum.
Oh kafam.
Silah var, dikkat et.
Ne silah?
Burada.
Bu ne lan?
Ulan silah patladı.
Kaç.
Ya yok oldu yine. Al lan. Aa yanıyorum. Oğlum aha öldürdüm lan. Ya yanıyorum ya.
Ne oluyor ki, ben anlamadım hala.
Al lan. O ne elindeki? Bu da bir farklı versiyonunun füze atarım. Gel buraya. Aa lan. Abi senin o teleport yeri nerede? Lan. Ayak sesi. Oha. Bu ne? Bomba attın lan. Nereden buluyorsun bombaları? Bu ne? Nerede lan bomba? <gasps> Aşağı düştüm. Öldüm ya. Oğlum bombaya bakacaktım. Bir dakika ben yine TP'liyim. Hayır. Korkuyorum. Tek yiyorum. Oğlum. Adam bazukada bile kafama atıyor. Tek yiyorum. O ne? <gasps> Aha vurdum.
Arkadaşlar çaktırmayın. Bilmiyor aslında.
Konuşsana lan. Lan düşüyorum. Bir dakika.
Gel gel.
Oo.
Allah kendimi.
Aa burada senin burada da TP yeri vardı bakayım. Vallahi da var, yes. Gel buraya. Ben yokum. Patlıyorduk. Patlıyoruz. Lan.
Ben niye öldüm?
Ne oldu lan? Nasıl öldüm lan?
Ben de bilmiyorum.
Hey, olsun beleş git. Lan götüm yani. <laughs> Yandık ya.
Niye yandın ki?
Popom yandı. Kaçın. Aa yine vurdu. Sen buradan bana tutturamazsın ki, çok zor. Aklımda bir...
Uy!
Ay.
<laughs>
Oğlum mantika. O ne lan bazuka. Kaç. Şaka. Kaç.
Bekle sen bekle.
O ne oğlum?
Uuu, tak.
Oo, bana çevir. Ya. Aşağı düştüm ya.
<laughs> Lan.
Hoppa.
O ne?
Bir bomba bir şey geldi. Tövbe. O ne lan, elimde bazuka var.
Lan!
Lan. Aha.
Yani sen ne yapıyorsun da beni yakıyorsun? Molotof mu aldın?
Oğlum ben... Yo molotof yok. Sen kendi kendine yanıyorsun. Galiba bilmiyorum nasıl yanıyorsun lan. Lan yanıyorum ya. Bu ne, karşılıklı mı bu? Ben yanmayı bekliyorum bir köşede. Bu ne, yandık ya.
O ne lan öyle? Korktum. Bir dakika ben TP olayım yine. Nerede bu? Karşıda. O ne lan, bomba attı oraya, bir şey attı. Oğlum bunun... Oo, o ne lan? Ha.
Bence hiç sıkma.
Bu ne?
Sıkarsan çok kötü oluruz.
Bu ne? Aa, altta. Reload. Göster. Aa, o gösterme.
Gösterdim.
Oo.
Ama bu sefer sen göstermiyorsun kankacığım.
Ama sen. Oo!
Ama kanka ayıp ediyorsun he.
Kafamı sıyırdı. O ne lan? Yok ol. Oh, oh, ay!
Uy. <laughs>
Oğlum <laughs> altıma bir anda füze geldi. Ben hemen TP oluyorum. Bu adam da TP oldu. O ne oğlum?
Ne? Tek yedin.
Ne fırlatıyor öyle?
Bozuk attı.
Aha kaçtı. Aha, kar 98 nane yedim.
Şimdi yandın işte.
Oho! 4 tane füze ne?
<laughs>
O ne lan? Pompalı mı o?
Aha.
Ben kaçar. Ne? Pompalıyla da tek hile mi var?
Yok.
Oğlum pompalıyla uzaktan nasıl tek yiyorum? Kaç. Ya. <laughs> Çıldırıcı aga, hile var değil mi ya?
Yok.
Allah'ım pompalıyla. Oo! <laughs> Oğlum çıldıracağım, bu ne? O ne lan, bomba atıyor. Oh! Çok korktum. O ne? Ya en azından o uzaktan tek. Oh! Çok güzel vurdu. Mosin ne ya?
Vallahi gerçekten Muhsin ne?
A
Vuramaz ki, vuramaz ki.
Hayır. Ben yokum.
Oh kafam.
Fena vurdum. Oh hayır. Hayır hayır. Tek yiyorum neredeyse. Oha. Hayır bu sefer tek yemedim aga'nın. Oğlum pompalıya geçince. Oh! Korktum. Hayır. <laughs> Yine SM atıyorum, tek yiyorum. Oh. Yavaş. Ne? <laughs> Ben daha bakamadım. Arbalete geçti aga.
O zaman alırsın sen beni artık.
Bu ne oğlum? Adam füze yolluyor arbalet yerine. Çok hızlı gidiyor. Aga bunda hile var ya.
Kanka sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hile de yazmıyor.
<laughs> Kanka hile vardı.
Tezgaha getir. Tezgah mı getir? Ya tezgah lan bu.
<laughs> Şimdi izleyicilerden yorum yapalım. 5 kişi yorum yapalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.